Merhaba sevgili takipçiler, Eminönü'nden, Türkiye İş Bankası Müzesi'nin önünden sizleri sevgiyle selamlıyoruz. Şu binanın güzelliğine bir bakıyoruz önce. Ee, gerçekten çok etkileyici, çok güzel bir bina. Müzenin içine girmeden önce şu güzel yapıyı, bakın şu sütunların güzelliğini, hatta hemen müzenin binasının yanındaki şu yapıyı sizlere göstermek istiyorum. Birlikte İş Bankası Müzesi'ne gelmeden önce evet şu güzel yapıyı bir görelim. Çok güzel. Gelin İş Bankası Müzesi'ne bir bakalım. Burası ücretsiz gezilebiliyor sevgili takipçiler. Bu fırsatı kaçırmayın. Eminönü'ne yolunuz düştüğünde mutlaka gezin. Ankara'daki binayı gezmiştik. Bunu da es geçmeyin. Hadi buyurun. Şimdi bankacılık bölümüne doğru ilerliyoruz. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir büstü var. Vitray camlar çok güzel. Müze tabii orijinal haliyle binanın da güzelliği müzenin içeriği kadar önemli. İlk daktilolar, bankacılık malzemeleri, kendi kendine yeten Türkiye. Mustafa Kemal ve Celal Bayar, Ankara Merkez Şubesi'nde. İş Bankası çok önemli.
Eski kumbaralar. Bu da sizinle birlikte gittiğimiz Ankara'da Ulus Meydanı'ndaki asıl e, eski şube. Türkiye İş Bankası yirmi Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört. Bakın eski bankacılık malzemeleri. Eminönü.